Bir arkadaşım yanlışlık yaptı. Ne yapacağız? Elinden tutacağız. Böyle yerlere getireceğiz. Bir cümle okuyacağız. Telefonumuza güzel bir mesaj göndereceğiz. Peşini bırakmayacağız. Bak bu sohbetlerinde gelen bir arkadaş anlatıyor. Ya diyor Allah bu arkadaşına Allah razı olsun. Tam yedi yıl benimle uğraştı. Yedi yıl. Yedi yıl sonra Allah bana diyor doğru hidayeti nasip etti. Ama diyor bu adam var ya hiçbir zaman beni terk etmedi. Böyle bir genç camiye geliyor. Cami cemaati hoşuna gidiyor. Bir mesela cami cemaatinden birisinin kızına talip oluyor. Evlendikten sonra ondan sonra cami yüzü görmez. Meğer nahoş bir hayatı varmış. İş, içmeden alın da aklınıza ne gelirse. Fakat bu hanım kız öyle asaleti birisi ki bugün babası demiş ki bırak tek, tek, terk et gel bunu demiş. Yok demiş. Çok uğraşmış. Bir gün kocası kalkıyor ki hanımı yok yatakta. Deliye dönüyor. Ne gitti? Nereye gitti bu kadın? Bir de hafiften salon kapısını aralıyor ki sessiz. Kızcağız öyle içten kendisine dua ediyor ki, öyle bir içten dua ediyor ki bu eriyip kalıyor orada. Ve ya o sabah ve ikinci sabah. Öyle bir tövbe ediyor ki camiye koşuyor. Kayınpeder kendini tutmuyor, bağırır. Kızcağız da camiye gelmiş. Tam babası kocasına hücum ederken baba Allah aşkına yapma demiş. Kocam çok samimidir demiş. Buna varıncaya kadar. Kurtarmış. Kurtarmaya vesile olmuş. Rabbim bizi muvaffak etsin gençler.